Bütün insanlar özgürdür.
Hiç kimse kölelik ve kulluk altında bulundurulamaz.
Herkesin çalışma hakkı vardır. İnsanlara işkence yapılamaz.
Hukuksal kişiliği vardır.
Hakları, onurlu, eşit ve özgür yaşamak.
İnsanlar yasa önünde eşittir.
Herkes seçme ve seçilme hakkına sahip. İnsanların yargı yoluna başvurma hakkı vardır. Mülkiyet hakkı vardır.
Herkesin izin hakkı vardır.
Hüküm karşısında başka ülkelerin sığınma hakkı vardır.
Herkesin sosyal güvenlik hakkı vardır.
Herkesin evlenme ve aile kurma hakkı vardır. Yargı ve mahkeme hakkı vardır.
İnsanlar keyfi olarak tutuklanamaz.
Hakkıdır. Herkesin güvenlik hakkı vardır. Suçlu olduğu saptanmayan herkes suçsuzdur.
İnsanlar arasında ayrım gözetilmez.
Eğitim hakkı vardır. Hakları günü kutlu olsun.
İnsanız biz hepimiz. Bir olsun dünyada, bir olsun kardeşimiz.